Bir bilgisayarınız varsa aslında dünyanın en büyük fabrikasına sahipsiniz demektir.
Sahipsin. Fabrika Konya'da, ofis bir kısmı İstanbul'da, Türkiye'nin her yerinde.
Evet.
Artık teknoloji her şeyi birleştirdi.
<laughs> Biz Anadolu'nun ortasından doğan güneş diyoruz özellikle teknolojiye.
Evet.
Teknoloji başkenti Konya diyoruz. Konyalıyım. İlk çekirdeklerimizi, ilk dönemlerimizi Konya'da geçirdik.
Ama şimdi esas şeyde Konya'da değil mi?
Şu an dünya şirketiyiz artık.
Evet.
Yani 36 ülkeye teknoloji ihraç eden bir dünya şirketi noktasına geldik.
Konya'da bir teknoloji şirketi var deyince siz akla geliyorsunuz.
Evet. Teşekkür ediyorum. Hem merkez plazamız Konya'da, aynı zamanda da belirttiğiniz gibi fabrikamızda. Yani robot fabrikamızda Konya'da.
Fabrika. Robot fabrikası nasıl oluyor?
Robot fabrikası benim çocukluk hayalimdi diyebilirim. Yani Türkiye'de insansı robotlar yapmak. O dönem tabii robotları sadece biz filmlerde görebiliyoruz. Bilim kurgu filmlerinde görüyoruz ama dedim bir gün Türkiye'de insansız robotlar üreteceğiz. Ve tabii ki ben bir öğretmen çocuğum, sermayemiz yok. Dolayısıyla yazılımla başlamanız gerekiyor. Yazılım sermaye gerektiren bir iş değil. Bir bilgisayarınız varsa aslında dünyanın en büyük fabrikasına sahipsiniz demektir.
Sahipsin.